Konumuz ahir zaman. Hz. Mehdi Aleyhisselam ilgili soru ve cevaplar. Hz. Mehdi Aleyhisselam'ın saçları nasıl olacaktır? Yine saçları güzelliğiyle dikkat çekecektir. Saçları omuzların üzerine dökülür. Uzundur saçları. Yine kulağın üzerine kıvrılır derken dalgalı bir saç olacağı anlaşılır. Dalgalı bir saçı olacaktır. Yani düz, uzun şeklinde olmayacaktır. Dalgalı olacaktır. Omuzların üzerine dökülecektir. Güneş gibi parlayacaktır. O şekilde parladığına da dikkat çekilmiştir. Peygamberimiz gün gibi parlar, ona yücelik verir diyerek söylemiştir. O şekilde olacaktır. Asıl rengi gözükmeyecektir. Siyahlığı üzerine gün gibi, güneş gibi parlayacaktır. O şekilde olacaktır saçları. Saçları güzelliğiyle daha çok halk arasında dikkat çekecektir. O şekildedir saçları. Peki Hz. Mehdi Aleyhisselam'ın sakalları var mıdır? Evet, sakalları vardır. Sık diye geçer. Sakalları sıktır. Yanlarında ince olacaktır. Önlere doğru uzun olacaktır. Yine sakallı olacağı da zaten birçok yine hadislere de bakabilirler. O şekildedir. O şekilde olacaktır Hz. Mehdi Aleyhisselam. Tabi bunlar fiziki alametleridir. Yani bu alametlerle o daha çok tanınmaz. Onu Yüce Allah tarihiyle tanıtır demiştim. Çünkü tarihte çıktığı zaman onun dengi olmaz. O şekildedir. Çünkü Yüce Allah'ın halifetullahıdır. O şekilde sadece bu alametler yardımcı alametlerdir. Daha önce de onu söylemiştim fiziki başlık altında. Yine Hz. Mehdi Aleyhisselam'ın fiziki özellikleri başlık altında anlatmıştım. O şekildedir. Dişleri nasıl olacaktır? Dişleri güzel olacaktır. Yine ön dişleri parlaktır diye geçer. Dişlerin arasında hafif açıklık olacaktır. Dişleri aralıklıdır diye de geçer. Onda da bir alamet olacaktır. O şekilde dişlerin arasında hafif açıklık olacaktır. O şekilde bir açıklık olacaktır. Aralıklıdır diye de geçer. O şekilde de dişleri olacaktır. Gözleri ne renktir? Gözleri de yeşildir. Yeşil diye geçer. O şekildedir.